俺は、モンキー・D・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Oyunun en gıcık olduğum yönlerinden biri. Bir şey gelir ama ne zaman geleceği söylenmez. King Scout'a gidince geleceğini tahmin ettiğim Support Scout sonunda geldi. Normalde şu anda biz Low'u alabiliyoruz. Ancak bilerek almadım bunun geleceğini bildiğim için. Low Tech de 20 puan veriyor. Bu 50 verecek 50 elmas harcayınca. Yani 100 elmas harcarsak Low'u da alacağız. Bunu fulllememiz lazım. Bu Support Scout'u. Herkese dediğim o yorumlarda Support Scout'u gelecek harcamayın dediğim Scout bu. 10 elmas veriyorsun. 11 tane 4 yıldız veriyor. Support'umuz fullenecek yani. Bunu full yapabilirsek. Bu gitmeden fulllememiz lazım bunu. Buradan Zoan istiyorum abi. Bak 2 tane Chopper çıktı. O 3 Chopper çıkmış. Nightmare Luffy de güzel support. Çok güzel. 3 de Chopper çıkardık. Bize zaten Zoan lazımdı ya. 2 tane Attacker Chopper çıkması var ya. Onları fullersek çok iyi. Çok iyi olacak. Chopper'dan bir tane daha çıktı. Yani şu an oyuna yeni başlama zamanı. Alın bir elmas hesabı. Oden'e de basın. Oden de geldi. 80 levelimiz. Bu çok çok öne geçiriyor sizi. Çok. Çok öne geçiriyor. Deli manyak bir şey oluyor yani. Bu hesaptan elmasımız çok olmadığı için az basacağız da. Diğer elmas hesabından şimdi coşacağız. Hem Oden hem bu. Bakın bir yandan puan da kasıyoruz. Scout puanı. Bir Chopper daha çıktı güzel. İşte bunlar ileride başka renk kullanacağımız zaman işimize yarayacak. Finally ya, finally ya. Sonunda. Bunları tek tek izlersek ömür biter. O yüzden direkt geçeceğiz mecbur. Bu sefer Zoan atmadı. Hadi bir Zoan. Belki fullleyemezsek en azından bir şeyler gelsin.
手も足も出せねえぞ。
Chopper geldi bir tane daha, güzel. Tüm chopper'ları almış olduk. Geriye onları fulllemesi kaldı. 250 elmas istiyor burası. Low çıkması güzel. Madalya için low da lazımdır. Madalyalar da fullenmiş oldu. 180 elmas daha kasmamız lazım bu hesapta. Bayağı iyi oldu. Bayağı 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 iyi oldu. Şimdi burada Zoan dedim. Filter. Blue dedim. Bakın zaten 2 tane var oyunda. 6 zaten 7 tane var. Yani Yamato'yu oynarız. Ama mesela Sengoku atıyorum 100 olmaz. 100 olana kadar Yamato'yu kullanırız falan. Chopper yerine de başka Zoan kullanırız. 86 olmuş bir tanesi. Biri 64, biri 75. Bunları fullleyeceğiz abi. Bakalım. Direkt çok büyük bir dertten kurtarır bizi bu. Bunu muhtemelen önden atarım kısa diye. Elmas hesabında ama şimdi of nasıl akacak var ya elmaslar. Ulan 3 elmas daha olaydı. Her neyse. Dur lan bir şey daha parlıyor. Ne parlıyor? Ha free. Free de açalım hadi. Belki bundan da Zoan atar. Atmadı. Deli gibi de kola kazacağız buradan. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlaka bu scout'u kaçırmayın derim ben.